Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Bob Menendez, Türkiye'ye F-16 satışını onaylamayacağım. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nce sunulan ve Türkiye'ye F-16 satışını kısıtlayıcı koşullara bağlayan maddeler, savunma bütçesi yasa tasarısından tamamen çıkarıldı. Türkiye karşıtı tutumuyla dikkat çeken Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez, söz konusu gelişme sonrası Twitter'dan açıklama yaptı. Demokrat Senatör Menendez, bazı iddiaların aksine savunma bütçesi NDA, Türkiye için bir zafer değildir. NDA elimizdeki araçlardan sadece biri. Bir kez daha söylüyorum, Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı olarak Erdoğan bölgedeki ihlallerini durdurana kadar Türkiye'ye F-16 satışını onaylamayacağım, dedi. F-16'ların Türkiye'ye tedariği konusunda top artık Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'da. Menendez'in karşı çıkmasına rağmen Biden, Demokrat senatörü ikna ederse savaş uçaklarının satışı hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Bob Menendez, daha önce defalarca aynı açıklamayı yaparak Türkiye'ye F-16 satışını onaylamayacağını belirtmişti. Türkiye karşıtlığıyla tanınan Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi üyesi Frank Pallone da Menendez'e destek vererek, komite başkanına kesinlikle katılıyorum, Kongre, F-16'ların Türkiye'ye satışını engellemek için elindeki her aracı kullanmalı, Başkan Menendez ve diğer meslektaşlarımla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik yardımını durdurmak için çalışmaya devam edeceğim, dedi.